Ay ay.
Ay, ay babaanne ya. Nereden çıktı şimdi yemek işi böyle?
Çıktı gari çıktı.
Durup dururken.
<laughs> Durup dururken değil kızım. <laughs> Ben size burada düğün edivereceğim gari.
Düğün mü?
Düğün mü?
He, düğün edivereceğim. Ben kimseye sultan kadın torunla düğün yapamadı dedirtmem gari. Hem siz beni nikahınıza da çağırmadınız ya.
Ya babaanneciğim ama biliyorsun yani o gizlice olan bir şeydi.
Ben size küsüvermiştim ama sonra affediverdim gari. <laughs> Madem nikahınızı göremedim, bari düğününüzü edem diyorum kızım. O da bugün burada oluverecek.
E, babaanne olur mu ki öyle ya?
Olur olur. Ben istedim olur gari. Her şey olur.
E, Sude ile Nihal yok.
E Sude zaten gelemez kızım. Onun okul var, okula başlamış. Nihal de gelince öğreniverir gari. <laughs> Ne yapacak değil mi? Gülsüm, güzel kızım benim. Benim artık günlerim sayılı yavrum. Ben bugün yatarsam yarına sağ salim kalkacağım meçhul. <laughs> Değil mi? Diyorum ki ölmeden düğününüzü yapamazsam gözlerim açık gider o tarafa. Hem bak evinizi yaptınız, sonra kaybediverdiniz, sonra buluverdiniz. Ha, işte benim bahçemde durup dur eviniz. Hiç itiraz etmiyorum gari. Bu düğün olacak, bu düğün olacak gari.
<laughs> İyi peki babaanne, sen nasıl istiyorsan. <laughs> O zaman bugün burada düğün var.
Düğün var. E sizin damatlıkla gelinlik nerede durup durup?
Damatlıkla gelinlik. Ha şey, tütün damında Sultan Ana.
Hadi koşun alın gelin gari. Hadi koşun.
Aa, aa Hüsnü amcalar değil mi o ya?
Aa, babam.
E, ne olacak şimdi?
Ana?
Düştü.
İyi iyi ya.
Kalk kalk. Şş, iyi ki elimde bu var ya.
Yok ama bir şey olmadı galiba ya bu sefer.
Yok yok olmadı. İyi gibi.
Bir bakın sakın ağzınızdan bir şey kaçırmayın ha. O sürpriz olacak sürpriz. Kimseye bir şey demek yok. Yok kimseye sakın.
Tamam babaanne tamam merak etme.
Tamam Sultan Ana, sürpriz, sürpriz, sürpriz. Sürpriz.
Ya bir şey de olmadı. Zonklemiyor da iyileşiyorsun galiba ya.
Hadi inşallah inşallah.
Allah.
Baba sen de tam zamanında tuttun ha.
He öyle oldu ya. Cila sıkı tut Cila. Sen şunu tutsana bir. Gel bakayım sen benim. Birazcık rahatladın diye adımına dikkat etmiyorsun. Bak kayıverdin. Olmaz öyle. Dikkat et azıcık.
Tamam Hüsnüm.
Tamam ama ya.
Ederim.
Allah muhafaza bir şey olsun. Tam kontrol günü.
İyiyim çok şükür.
Yavaş yavaş bak önüne bak.
Tamam tamam.
Bunlar ne zaman
Hoş
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş
geldiniz.
Ee, hakikaten uçmuş konmuş bu buraya ya.
geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Ah.
Çocuklar, bakın bakalım Sultan Hanım ne diyor?
Öpenlerin çok olsun. Kızım.
Bakayım.
Sağ ol.
Tamam mı?
Sağ ol kızım.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim ya.
Çocuğum, çocuğum, çocuğum.
Sultan Hanım nasılsın?
Heh, nasılsın Hüsnü?
Sağ olasın, sağ olasın.
Allah iyilik versin.
Cemal, ne getirdin lan evi buraya?
Evi ya baba, Kaan bizi şikayet edivermiş orman işletmeye.
Ah,
Onlar da evimizi çekiverdiler.
Bak.
Sonra sağ olsun Sultan Ana, burası benim arazim, burada kimse sizi şikayet edemez dedi de buraya getiriverdik evi.
Sağ ol Sultan Hanım, Allah razı olsun. Görüyor musun Dudu, görüyor musun bunları? Etrafını sarıverdiler, saldırdıkça saldırıyorlar. Senin o Yusuf var ya Yusuf, çapsız Yusuf var ya çapsız Yusuf. Bana şeyde Gavi'de geçen şey dedi, bunu gösteriverdim ben saflığımdan biraz ne güzel proje falan diye. Dur dedi fotoğrafını çekeyim dedi bak. Bak Allah aşkına bak bak. Bak bu. Böyle tuttum da işte bak benim eller orada. Yani doğruya doğru şimdi ben de bunu böyle saf gibi tuttum. Ondan sonra bunu çektiği gibi yetmiyormuş gibi projeyi çalmış ya. Ya senin o toz konduramadın, laf ettirmedin Yusuf var ya projeyi çaldı, projeyi.
Yusuf mu yapıvermiş bunu?
Yok ya.
Yok babaanneciğim yok. Onu Cemal çizdi projeyi de işte Yusuf çalmış.
Bak sen Yusuf'a bundan mı edivermiş?
Ya, ya. E işte.
Sen nasılsın anacığım?
Dudu teyzeciğim nasıl oldun?
Heh. Çok şükür aklını geri bildik ya gelinim. Madem o kadar merak ediyordun geliverseydin ya akşamı ve hattımı soğumaya.
<coughs>
Ya babaanne, e, babaannem yalnızdı biliyorsunuz. Yani onu yalnız bırakamadık ya bir de şu evle uğraştık Dudu teyze ya.
Evet, evle biraz uğraştık.
Kusura bakmayın.
Ee, geç geç sen babaannene geç. Ben kendine eğlerim.
<laughs> Anacığım.
Arkadaş, şey fazla da uzatma da. O zaman e, şu şekilde yapalım da madem e, yemek var da e, biz e, yemekten önce gidiverelim de Dudu'nun bugün çanak kontrolü vardı da o kontrolü hastanede yaptırıverelim. E, yemeğe de rahat yeriz. Olur mu Cemal?
Olur olur. Olur tabii.
E,
Olur olur. Olur olur olur.
tamam o zaman bu ikisi de bu ikisi seninle kalsın yemeğe yardımcı olsunlar e, hazırlığa filan. Sen bana bak Celal ver o telefonu bakayım benim, benim şarjım az ver.
Baba benim de şarjım az.
Ver onu ver ver. Kızım sen de ver.
İyi baba benim de şarjım azdı.
İyi.
Emme alsın hadi.
Tamam işte üç az şarj anca. Ver şambreli de ver bakayım oradan. Haydi bunlar senin gözünün önünden ayrılmasın olur mu?
Ha, ha baba, baba.
Ne?
Arabanın anahtarı.
Ver yavrum ver. Haydi gir koluma gir önü ön.
Hadi dikkat edin.
Ezbere basma ya.
Ezberi basma.
Haydi abinizin yanından ayrılmayın yavrum. Haydi bakalım.
Tamam bendeler baba.
Tamam.
Cemal, siz de tütün şeyine gidin. Oğlum hadi oraya gidin. Tütün şeyine, tütün şeyine hadi.
Tamam, tamam. Ee, Celal, Hilal, siz Sultan Hanım ne derse yapıyorsunuz. Sözünden çıkmak yok. Biz Gül'le bir işimiz var. Onu halledip geleceğiz, tamam?
Tamam abi.
Celal.
E bu buraya sığmıyor ya.
Dur kızım dur sığdırıvereceğiz ya.
Dur neyse sığmıyordu. O zaman sen yüzüstü uzanıver bakayım. Yavaş yavaş. Yok bir şey yok bir şey yok. Uzan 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 uzan. Yat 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 yüzüstü yat. Heh. Ayağını da çek. Çek ayağını da. Tamam başka türlü sığmıyor ya. Haydi siz şey yapmayın kızım.
İyi, hadi dikkat edin bu.
Tamam. Rahat mısınız? İyi tamam.
Sorun yok.
Ya arkadaş bunlar birazdan geleceğiz değil mi dedi.
He baba öyle dediler vallahi.
E nerede kaldılar? Şimdi yemek de var akşama. Ne edeceğiz? Öyle dedi.
Ya arkadaş beni mi bekledin ya gelmek için? Lan azıcık geri çekiver de ben geçem. İyi tamam dur dur sen. Ha söyle. Allah Allah ya. Çapsız arıyorum. Alo.
Lan Hüsnü.
Ha Yusuf.
E beni bak. Geleceğiz diye haber göndermişsin. Neredesiniz? Bekleyip dururuz.
He ya haber gönderdik de bugün şey vardı aynı vakit e, Dudu'nun hastane kontrolü vardı da şimdi hastaneye gidip dururuz.
Ee, ne olacak şimdi? Ee, akşam yemek de var. Öyle dedi Niyazi Anus'ta.
Ha işte akşamüstü o zaman şeyde yemekte konuşuruz. Herkesin yanında ben konuşuvereceğim seninle.
İyi, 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 daha iyi olur. Hadi bakalım orada konuşuruz.
Olur olur iyi olur iyi olur. Ben bir konuşuvereyim de bakalım iyi mi olacak kötü mü olacak görecek o. Sıkı tutun kız.
Dudu'yu hastaneye götürüp dururlarmış.
Ha.
Akşam yemekte herkesin içinde konuşuveririz dedi.
Herkesin içinde mi?
He ya.
Abo. E bunlar baya baya herkesin içinde isteyiverecekler Ayten'e mi?
Öyle olacak.
Ay çok heyecanlanıverdim lan. Öyle herkesin içinde mi yani? Ay kız ben de çok verdim vallahi.
Ay aşkım inşallah bir şey olmamıştır bunlara.
Ne olacak Gül? Asılı bıraktık işte. Sapasağlam duruyordur.
Bir tanem alsana onları oradan.
Ay,
Olmamış işte, temiz.
Ay.
Sen baya baya heyecanlısın ha.
Hayatım nasıl heyecanlı olmayayım ya? Baksana babaanneme apar topar düğün yapıyor bize.
E Gül, her şey apar topar olmadı mı? Sen İstanbul'dan apar topar geldin. Birbirimize apar topar aşık olduk. Apar topar evlendik.
Ben sana gerçekten aşığım.
Ben de sana.
Ya bir şey diyeceğim. Bunları her sene evlilik yıl dönümümüzde giyelim mi?
Nasıl ya?
Bayağı hayatım. E sen damatlığını giyeceksin, ben de gelinliğimi. Sonra baş başa yemek yiyeceğiz. Çok romantik olmaz mı ya? Ya gülme.
Tamam tamam olur.
E, tabii hala sağlamlarsa.
Sağlam işte, duruyor orada. Dur ben tutayım.
Aa, bir şey yok gibi duruyor.
Yok sağlam.
Ay inanmıyorum ya.
Ne oldu ya?
Ya hayatım naftalin kokuyor bunlar, baksana. Ha ben naftalin gibi kokacağım bunları giyince.
Gel buraya. Gel. Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. <laughs> Hadi gel seninkine de bakalım.
Ben naftalini giyerim ya.
Hadi gari hadi. Hadi geldim. Hadi bakayım hadi. Oraya götür. Hadi gari hadi gelin ne?
Geldiniz mi kızım? Ah, aman aman kimseye göstermeden. Yusuf Bey için eve, eve gizlice götür beni.
Tamam babaanne.
Hoppala. Yavaş yavaş.
Bir daha yapayım mı?
Yap.
Nasıl? Var mı acı zonklama?
Yok yok ya. İyi gibi iyi.
Belli biraz düzelme var gibi.
Ya biz bundan kurtulabileceğiz mi şimdi?
Önce bir röntgen çekelim. Sonra bakar karar veririz.
Evet.
Annem bir şey lazım mı?
İyiyim kızım, hiçbir şey istemiyorum.
Nasılsın Sultan Ana?
İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın bakayım?
Ver öpü bakayım.
Ha.
Ne iyi ettin de böyle bir yemek verdin, sevabını Allah kabul eder inşallah.
Eda, eda, eda.
Tövbeler olsun ya.
Tövbe, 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 tövbe. Sen şöyle azıcık oralara git, otur, oturuver bakayım orada.
O niye ki?
Lan, bizim çocukların Akyaka'daki işini sen araya girip de almadın mı lan? Ha?
Ama o bir ticaret. Şimdi karıştırmasak ona.
Ticaret micaret anlamıyorum ben gari. Oraya otur ver. Oraya, oraya, oraya. Hadi.
Kaç kaç kaç.
Babaanneme bak ya, Yusuf'a fena kızmış ha.
Sorma ya, Yusuf amcayı kıpkırmızı ediverdi. Ne oldu Kamuran?
Nasılsın Cemal?
İyiyim.
İyi iyi. Çok iyi hatta. Sen geçsene babanın yanına ya. Geç, geç, gel, gel aşkım benim, gel.
Nereye?
Celal, çok heyecanlıyım lan.
Niye Ayten'im?
Ne olacak lan? Baban herkeslerin içinde beni isteyiverecek ya babamdan.
Bu nereden çıkıverdiğinde?
Yani nasıl nereden çıkıverdi? Siz bize gelmeyince babam babamı arayıverdi. Sultan Ana'nın yemeğinde konuşuruz artık demiş.
Ah Ayten'im ah. O kadar safsın ki. Her bir şeylere inanıveriyorsun hemen.
Neyin var lan senin?
Hiç senin dediğin gibi bir şey olmayacak. Sen dua et de babamla baban gene kavga etmesinler.
O ne demek hindi lan?
Biz size geldiydik de hiçbiriniz yoktunuz. Ayvanda otururken babam abimin çizdiği projeyi görüverdi.
Celal, ne olacak hindi lan?
Bilmiyorum Ayten'im. Bildiğim tek bir şey var. O da babam Yusuf'tan kızımızı almam dedi.
E Celal, ne olacağız biz?
Hele şu durumlar bir sakinleşiversin. Ben bu konuyu tekrardan gündeme getirivereceğim.
Of Celal ya, of Celal. Biz onlar sakinleşsin, bunlar sakinleşsin derken yaşlanıp gidivereceğiz.
Ne edem Ayten'im? Bizim de kaderimizde bu varmış yani. Ben ne edem?
Neyse Celal, ben gidiveren ya. Dikkat çekmeyen hindi.
Tamam sen git, ben de geliyorum.
Bak bak.
Ya.
Baba, sana bir şey diyeceğim.
De bakalım.
Hüsnü amcala senin projeyi çaldığını bilip durula baba.
Hey, nereden bilip dururlar lan?
Hani biz evde proje kağıdını arayıp durduk ya.
He.
Onu Hüsnü amcalar alıvermişler. Bu durumda da beni istemeyecekler baba. Seni oyun edip durula.
N- nasıl almışlar lan evden kağıdı?
Ya baba sen hala kağıt diyorsun ya. Ben ne diyorum sen ne diyorsun ya?
Aç bakalım şöyle, aç. Sultan Ana, belki kulağına gelmiştir. Biz projeyi çaldık diye. Ama e, yok öyle bir şey olmadı. E, gerçi Bünyamin onu benzer bazı şeyler söyledi ama ben kabul etmedim. Hayır dedin.
İnanayım mı sana?
İnan inan vallahi doğru söylüyorum.
Yusuf amca, bizim için bir sakıncası yok. Çünkü biz yeni yerimiz için yepyeni bir proje hazırlıyoruz.
Ey.
Tabii tabii Yusuf amca. Benim projemi tepe tepe kullanabilirsin.
Yok lan kullanmayacaksın, kullanmayacaksın. Bak gördün mü Sultan Ana nasıl tatlıya bağladım işi. He.
Bağlayıverdin değil mi?
He, bağlayıverdim.
Ben de bir bağlayıvereceğim göreceksin o zaman. Yemekler bitsin, herkes bir gidiversin. Bağlayıvereceğim, ben de bağlayıvereceğim. Hiç merak etme gari.
Ey, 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 edecek, ey edecek.
Siz azıcık içeri gidin de ben sonra anlatırsınız size.
Aa, çok da büyük bir organizasyonmuş bu, baksana.
Aha. Evet ya buradaki insanlar böyle yemekli e, organizasyonları çok seviyorlar biliyor musun? Varsa yoksa eğlence.
Ay, daveti kim sevmez canım.
Ev. Ev. Ah, evi buraya getirmişler.
E, getirmişlerse ne olmuş ki?
Ne demek ne olmuş? Yani çok büyük bir kumpasın içinde olabiliriz Banu. Hemen geri dönelim. Kimse bizi görmeden. Hemen, hemen, hemen.
Neden ya?
Allah. Ya.
Ekim Bey!
Ee, <clears throat> şey, ben bana mı şey dediniz?
E, size dedim kime diyeceğim ya?
Ha.
Başka nereye gidip durunuz?
<laughs> Ha yok iniyoruz zaten.
Gelsenize.
Şöyle etrafa bakıyorduk şey şimdi biz gidemeyiz artık. Gidelim istersen.
Buyurun buyurun. Buyurun sizi Sultan Hanım'ın yanına götürüverem.
Tabii.
Buyurun.
Tabii tabii.
Buyurun hoş geldiniz.
<laughs>
<laughs> Ya. Buyurun. Sultan Hanım'a bak. Kaan Bey'le abası geliverdiler.
Ha, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ya hoş bulduk Sultan Anneciğim, hoş bulduk.
Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk.
Nasıl? Beğendin mi evimizin yeni yerini?
Bak bahçesinde duruyorsun şu an.
Çok güzel. Aferin.
Ha, sakın bir daha şikayet edeyim deme, burası özel mülk. Sultan Ana'nın yeri.
Yok biz zaten e, çevreci bir bilinçle hareket etmiştik. Yani sen şimdi orman arazisine ev yapınca sonra başkaları da görüp gelip yanına ev yapar. Sonra orası ne bileyim orman vasfını yitirmiş arazi diye e, ne bileyim B iki kanunundan yararlanılarak e, orman kesilir.
Yeter lan yeter. Çok konuşuyorsun sen be. Ne çok konuşuyorsun. Azıcık nefes ver. Nefes alıver azıcık. Boğulacaksın. Tövbe. Çocuklar hadi içeri geçin gari azıcık. Geçiverin hadi hadi.
E, buyurun oturun, buyurun.
Öyle mi?
Buyurun.
Varmış.
Gel otur bakayım.
Ben sizi burada indireyim.
Sen gelmiyor musun lan?
Ha, ben sizi burada indireyim.
Benim bak lan. Kendine bir şey yapmazsın değil mi ha?
Yok.
Aman aman oğlum aman.
Yok bana yapmam ya. Ben biraz psikolojimi iyi, iyi yapacağım psikolojimi. Bebe yapmayı planlıyorum. İyiyim yani.
Psikolojin güzel, söz veriyorum sana hemen bebe yapacağım lan.
Tamam inşallah.
İnşallah inşallah.
Gel öpüyorum ben seni. Gel.
Tamam iyiyim iyiyim.
Hadi anam dikkatli git.
Tamam tamam.
Hadi yavaş yavaş. Sıkılırsan gel yanımıza.
Ay kız günah be.
Ay çok heveslendiydi biliyor musun ana?
Ha. Of kız. Ben şimdi babana nasıl diyeceğim hamileyim diye. Ay tövbeler olsun ya Rabbi bu yaştan sonra.
Annem varmış senin yaşında. Görmüyor musun sen bütün artistleri kırkından sonra doğru veriyorlar. Senin neyin eksik onlardan?
Ne bileyim ben. Utanıp durun işte.
Kız sen ne utanıp durun? Herkeslere göğsümüzü gere gere anlatıveren. Hadi yürü havamızı atarız.
Ha. Öyle diyorsun yani.
Tabii canım ne utanıyorsun? Hadi yürü.